Sayın İstanbul Ticaret Odası Başkan Yardımcım, Sayın İ B İ A Yönetim Kurulu Başkanım, Sayın Moykon, Makfet, MOSFET ve MOYSAT Başkanım, dünyanın dört bir yanından davetimize icabet eden çok değerli sektörümüzün temsilcileri, ülkemiz için çalışan, üreten, ekonomimize değer katan kıymetli sektör temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Yatak, makine ve yan sanayi endüstrisinin uluslararası arenadaki en büyük buluşma platformu İ B İ A Expo iki bin yirmi üç Yatak Yan Sanayi ve Teknolojileri Fuarı'nın açılış töreninde bu güzel günde sizlerle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sağ olun. Saygıdeğer konuklarımız, hem üretimde hem ihracatta rekora koşan, yatak yan sanayi sektörünü tek çatı altında buluşturan Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği ve yirmi beş yılı aşkın tecrübesiyle uluslararası ihtisas fuarları düzenleyen, Birleşik Fuarcılık İşbirliği'nde bu sene ikincisi düzenlenen ve uluslararası unvanı alan, en yeni teknolojilerle yirmi bin metrekarelik alanda yirmisi yabancı ülkelerden olmak üzere üç yüzden fazla firmanın ürünlerinin sergileneceği İ B İ A Expo iki bin yirmi üç binlerce ziyaretçisine bugün kapılarını açmanın mutluluğunu yaşıyor. Fuarımızın açılış konuşmalarını yapmak üzere BİFAŞ'la birlikte yatak yan sanayi sektörünün ilk sektörel fuarını düzenleyen İ B İ A Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Osman Güler'i kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkanlarım, değerli fuar katılımcıları, Uluslararası Yatak Endüstri Derneği İ B İ A'nın değerli üyeleri ve sektör temsilcileri, kıymetli basın mensupları, yatak üreticilerine teknoloji ve ham madde sağlayan, dünyada kırk milyar dolar hacmine sahip olan yatak üretim sektörünün tedarikçi firmaları tarafından kurulan Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği, İ B İ A ile Birleşik Fuarcılık tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen İ B İ A Expo Yatak Yan Sanayi ve Teknolojileri Fuarı açılışına hoş geldiniz. Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği İ B İ A Yönetim Kurulu ve üyeleri adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Bu tarihi günde siz değerli misafirlerimizle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bizim için çok değerli bu günde bizleri yalnız bırakmadığınız için size hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yatak üreticileri on farklı dalda makine, kumaş, yay, sünger, keçe, tela, elyaf, kimya, aksesuarlar, tekstil ürünleri gibi konularda komponent ve teknoloji hizmeti veren Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği İ B İ A, iki bin yirmi bir yılının Şubat ayında yirmi iki öncü firma temsilcilerinin tarafından kurulmuş olup bugün itibariyle üye sayımız yüz kırkı, yüz kırka ulaşmıştır. Yatak yan sanayi olarak yirmi beş bin kişilik istihdamla ve üç milyar dolar üretim kapasitesiyle yaklaşık yüz elli ülkeye iki milyar dolar üzerinde ihracat yapmaktayız. Bu verilerin çok da bilinmeyen sektörümüzün ülkemizin ekonomisine olan katkısının göstergesidir. Sayın konuklar, geçen sene ilkini gerçekleştirdiğimiz İ B İ A Expo Fuarı'nın çok başarılı geçtiğini söyleyebilirim. üç yüzün üzerinde markasıyla yüz elliden fazla yerli ve yabancı firma katılımlarıyla doksan bir ülkeden üç yüz yirmi şehirden beş bin yedi yüz ellisi uluslararası alıcı olmak üzere toplam yirmi iki bin dört yüz altmış yedi sektör temsilcisi ziyaret etmiştir. Türkiye olarak dünyada beşinci altıncı sıralarda olan sektörümüzün aramızdaki sinerji ve İ B İ A Expo iki bin yirmi iki fuarının da etkisiyle bugün itibariyle Çin'den sonra ikinci konumuna yükselmiş olup makine ve kumaş gibi farklı dallarda da firmalarımız artık sektör yönlendiren konumuna ulaşmışlardır. Biraz da bu seneki fi-, fuarın hakkında bilgi vermek istiyorum. İ B İ A Expo iki bin yirmi üç fuarı yirmi bin metrekare bir alanda yaklaşık üç, iki yüz yerli ve yabancı katılımcı ile birlikte Amerika'dan Hindistan'a, Orta Doğu'dan Avrupa'ya geniş bir kitleden yüzden fazla ülkeden otuz beş bin civarında sektör profesyonelleri ağırlamaya hazır. Bugün açılışını yaptığımız fuarda katılımcılarımız yeni teknoloji ürünlerini sergileyerek ürünlerini daha iyi tanıtma fırsatı bulacak ve bunun sayesinde geniş bir ticari hacmi beklenmekte olup iki milyar dolarlık civarında olan yıllık hacmimizi İ B İ A Expo Yatak Yan Sanayi ve Teknoloji Fuarı'nın da katkılarıyla üç milyar dolara çıkarmaya hedefliyoruz. Bu inanç ve azimli çalışmalarımızla Türkiye'ye inovatif ve teknolojik ürünlerin yanı sıra jeopolitik konumu, vize ve seyahat ko-, kolaylıklarıyla İstanbul'u yatak üreticilerinin tedarik merkezi yapmaya kararlıyız. Sözlerimi tamamlamadan katılımcılarımızla bizleri ona-, onurlandırdığınız için sizleri, sizlere şükranlarımı sunuyorum. Fuarımızı birlikte gerçekleştirdiğimiz Bifaş Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Vural ve değerli çalışma arkadaşlarına, tabii ki bizlere inanarak, güvenerek fuarımıza katılan üyelerimize ve emeği geçen herkese teşekkür eder ve sizleri bir kez daha, bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere güç birliği ve deneyimin buluşma noktası Bifaş Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ümit Vural'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Çok değerli başkanlarım, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, yurt içi ve yurt dışından fuarımıza gelen değerli fuar katılımcılarımız, misafirlerimiz, çok değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Yatak Yan Sanayi ve Teknolojileri Fuarı'nın açılışına tekrar hoş geldiniz diyorum. Sizlerle birlikte bu fuarın açılışında birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu özellikle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık üç yüz yerli ve yabancı firmanın markalarıyla katıldığı bu fuar dört gün boyunca ziyaretçilere açık olacak. Birbirinden değerli sektör temsilcileri bu salonda seminerler verecek ve sektörün yatak sanayi ve makine sanayi ile ilgili gelişimlerinden katılımcıları haberdar edecek. Bu yıl uluslararası ünvana kavuşan İBİA Fuarı bundan böyle uluslararası fuar takvimlerinde bu coğrafyanın konusundaki ilk ve tek en önemli fuarı olma özelliğine bu yıl sahip oldu. Pandemi sonrasında her sektörde olduğu gibi fuarcılık sektöründe de bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Avrupa ve Amerika'daki özellikle fuarlarda ulaşım ve seyahatle ilgili problemlerden dolayı Türkiye her alanda olduğu gibi fuarcılık anlamında da bir cazibe merkezi olma özelliğini karşıladı. Ülkemiz gerçekten dünya coğrafyasında bir çekim noktası. Kısaca sizlere bu yıl yaptığımız tanıtım ve pazarlama faaliyetlerinden bilgi vermek istiyorum. Sadece Avrupa, Avrasya ve Türkiye Cumhuriyetleri değil, bunun yanı sıra Uzak Doğu ve Amerika ile ilgili de çalışmalarımız oldu. Dünyanın en batısından, Güney Amerika'dan misafirlerimiz var. Brezilya Yatak Endüstrisi Derneği Başkanı ve dünyanın en büyük yatak üreticilerinden Sayın Rodrigo Miguel de Melo şu an aramızda. Kendisi bu salonda sunumlarıyla ve B iki B görüşmelerle Türk yatırımcıların Brezilya ile, Türk makinacılarının Brezilya ile olan ticaretinde bilgiler verecek. Kendisini buraya daveti konusunda bize yardımcı olan Amerika temsilcimiz Nasip Bey'e de teşekkür ediyorum.
Dünyanın diğer bir ucu, Uzak Doğu pazarı. Çin'den sonra çok hızla gelişen ve yatırımlara doymayan bir ülke daha var: Hindistan. Hindistan Uyku Ürünleri Federasyonu Sekreteri Sayın Sunderson Srivasan da şu an aramızda. Kendisi yine bu salonda sunumlar yapacak ve Hindistan pazarındaki ticari işbirlikleriyle ilgili Türk katılımcılarımıza bilgiler verecek. Bu organizasyonu sağlayan arkadaşım Kalyan'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu fuarın oluşumunda bizlere destek olan İBİA Derneği Yönetim Kurulu, İBİA Derneği'nin üyeleri, bu fuara üye olsun olmayan olmasın, katılım konusunda firmalara gösterdiği hassasiyetten dolayı Dernek Başkanı Osman Güler'e teşekkür ediyorum. Fuarın tüm aşamalarında bana destek olan Bifaş Yönetim Kurulu üyeleri Musa İmdat, Selçuk Çetin ve Bifaş personeli nezdinde Genel Müdürümüz Erdem Taylanlı Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Bugünümüzde bizleri yalnız bırakmayan çok değerli başkanlarım sizler. İnşallah seneye aynı tarihlerde bu fuarda tekrar birlikte olmak mutluluğunu yaşamak istiyorum. Bu arada bugün birazdan e, plaket dağıtımımız ve konuşmalarımız olacak ve bir kurdele kesme törenimiz olacak. Benim için anlam ifade eden bir olay var bugüne ait. iki bin beş yılında burada yaptığımız bir fuarda bu fuar alanlarının genel müdürü konumunda olan bir beyefendi bugün e, bizim fuarımızın ana sponsoru ve fuarımızın en büyük katılımcılarından ve derneğin kurulumunda faydası olan, desteği olan bir beyefendi. Şu anda kendisiyle tekrar katılımcı olarak yaklaşık yirmi sene sonra, sanıyorum o zaman on beş yaşındaydık, şimdi otuz üç oldu. Tekrar bu kurdeleyi kesmenin mutluluğunu yaşayacağım. Alparslan Baki Ertekin Bey'e de hoş geldiniz diliyorum. Bol ticaretli, bol işli fuar olmasını diliyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz diliyorum efendim.
Sayın Vural'a çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, yedi yüz bin üyesiyle dünyanın en büyük ve en köklü ticaret odalarından biri olan İstanbul Ticaret Odası Başkan Yardımcısı Sayın Gıyasettin Eyüp Koca'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım ve İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birlikten her daim kuvvet doğar. Bugün yatak üretim endüstrimizi temsil eden üretici ve tedarikçi firmalarımızla bir aradayız. Birlikte daha güçlenmek için yan yanayız. İstanbul Ticaret Odası olarak böylesi organizasyonlara destek vermekten, hele hele yerli girişimcimizi dünya ile buluşturmaktan son derece memnun olduğumuzu ve katkı sağlamaktan da keyif aldığımızı ifade edebilirim.
Osman Güler Başkan nezdinde birlik etkinliğinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kıymetli tim başkanım, kıymetli başkanlar, hanımefendiler. Şöyle bir geriye gidelim. Bundan kırk yıl önce Türkiye bir tarım ülkesiydi. Bugünse yurt dışına sattığımız malların yüzde doksan dördü sanayi ürünlerimizden oluşuyor. Ürün çeşitliliğine baktığımızda Avrupa'da yedinciyiz. Dünyada ihracat yapmadığımız ülke neredeyse kalmadı. Tüm Anadolu'yu üretim üssü olarak kullanarak bin dokuz yüz seksenlerde sadece on iki olan Ö S V sayımız bugün üç yüz elliyi aştı. Otomotivde, savunma sanayinde, tekstilde, kimyada kendi markalarıyla dünyada boy gösteren bir ülke haline geldik. Gururla belirtmek ister gerekir ki Türkiye tüm bunları petrol gibi doğal kaynaklara sahip olmadan sadece müteşebbis gücüyle sizlerin hepimizin ortak azmiyle başarmıştır. Bugün de küresel üretimin finansman ve iktisadi gelişme dinamiklerini tam ortasındayız. Pandemi koşulları, koşulları bizi perçinledi. Ee, en avantajlı tedarik merkezlerinden biri haline geldik. İnovasyon ve teknolojik değişimlerle insanlığın önünde muazzam olanakların açıldığın, açıldığına birlikte şahitlik ediyoruz. Böylesi kritik bir süreçte üzerinde çalışmamız gereken, düşünmemiz gereken en önemli olgu da şüphesiz ki üretim. İşte sizler <clears throat> İ B İ A ailesi olarak sağladığınız yirmi beş bin kişilik istihdamla üç milyar dolara yakın üretimle ve yaklaşık yüz elli ülkeye hitap eden, e, iki milyar dolarlık ihracat rakamıyla ülkemiz için önemli bir değer üretiyor, katma değeri yüksek bir endüstri temsil ediyorsunuz. Biliyoruz ki endüstride potansiyel çok daha büyük, hedefler çok daha yüksek. Zira pandemi dönemi evden çalışma sistemi gibi süreçler tüketicileri bu konuda daha da bilgilendirdi ve taleplerini artırdı. Bizim ünlü bir atasözümüz vardır. Aslan yattığı yerden belli olur. Dünyada bu düşünce günden güne çok benimsenmiş olacak ki tüketicinin de bu sektöre yönelik teveccühü de gitgide artıyor. Şakası bir yana küresel yatak endüstrisinin hacmi otuz milyar dolara aşmış boyutta. Biz de ülke olarak bu sürece en hızlı şekilde adapte olduk, oluyoruz. Yatırımların artması, dağıtım kanallarının çeşitlenmesi ve artan müracaat, ihracatımızla ülkemizde son on yılda beş kattan fazla büyüme gerçekleştirdi. Hem genç nüfusun Ve dolayısıyla da iş talebin canlı olması hem de küresel boyuttaki gücü, tedarikçi konumu Türkiye'yi bu endüstriye doğal olarak avantajlı bir, avantajlı bir hale getirdi. İşte İ B İ A Expo gibi organizasyonlar bu avantajlarımızı dünyada görünür kılmak için eşsiz imkanlar sunuyor. İnanıyorum ki burada gelecek adına, yerli girişimcimiz adına kıymetli bağlantılar kurulacak. Ben şimdiden İ B İ A Expo iki bin yirmi üçün Türk ihracatçısına yepyeni küresel kay-, e, küresel kapılar aralamasını diliyorum. Başta Başkan Osman olmak, e, Osman Başkan olmak üzere, Osman Güler Başkan olmak üzere tüm İ B İ A ailesine, değerli katılımcılara, e, şükranlarımı sunuyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın İTO Başkan Yardımcımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, rekora koşan ihracat hedefiyle tekstil sektörünün çatı kuruluşu İstanbul Tekstil ve Ham Maddeleri İhracatçıları Birliği'nin değerli başkanı Sayın Ahmet Öksüz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanım, çok değerli başkanlarım, iş dünyasının çok değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, bugün yatak, yan sanayi ve teknoloji sektörünün en önemli fuarını birlikte açmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyorum. Sizleri şahsım ve birliğim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tüm tekstil sektörü biliyorsunuz hazır giyimle birlikte otuz bir nokta iki milyar dolar ihracat gerçekleştirmekte. yirmi milyar dolar dış ticaret fazlası vermekte. seksen iki milyar dolarlık da bir üretim değerine sahip çok önemli bir sektörümüz. Tabii biz bu fuarda ev tekstili olarak temsil ediyoruz sektörümüzü. Ev tekstiline baktığımız zaman da yılın ilk yedi ayında bir milyar doları aşan bir ihracat yaptığımızı görüyoruz. Ayrıca en önemlisi de bir milyar dolar dış ticaret fazlası vermişiz. Yani ithalatımız çok çok az. Yaptığımız net ihracat. Yatak yan sanayi, kumaş, yatak fermuarı, kılıfı ve yorgan gibi birçok ev tekstili ve diğer tekstil ürünlerini içeren çok geniş bir sektördür. Osman Başkan'ı da dinledik. yüz otuz altı üyesi, yirmi beş bine yakın istihdam sağ-, sağlayan derneğimiz üyeleri üç milyar dolarlık ciro ve iki nokta iki milyar dolarlık ihracata ulaşmış durumda. Bu da gerçekten gurur verici.
Biz de tekstil sektörü olarak Türkiye ekonomisinin ancak üretimle, ihracatla ve yatırımla kalkınacağını biliyoruz. Bildiğiniz üzere İ T İ B olarak iki hafta önce burada yirmi bir bin ziyaretçiyi ağırladığımız fuarımızı gerçekleştirdik. Sayın Tim Başkanımızla beraber, bakanımızla beraber açılışını yaptık. Gerçekten sektörümüz adına, adına çok gurur verici, sevindirici bir e, fuardı. Bunların çoğalmasını diliyorum. Bu fuarımız da bunun için çok önemli bir örnek teşkil ediyor. Ee, sektörlerimiz açısından, sektörlerimiz ihracatını artırması açısından fuarların önemi de zaten tartışılmaz. Tam entegrasyona sahip olan sektörümüz, küresel takvimde yer alan, alacak daha doğrusu fuarları da oluşturmak durumundadır. Hepimizin hedefi belli. İhracatla kalkınan Türkiye ekonomisi için durmaksızın çalışmak, Türkiye markasını küresel ölçekte tanıtmak. Dünyada daha çok söz sahibi olan fuarlarımız sayesinde ülkemizi çekim merkezi yapmaya, firmalarımızı nitelikli alıcılarla bir araya getirmeye de devam edeceğiz. Bu çerçevede Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği'nin iki bin yirmi dört yılı için belirlediği dört milyar dolar değerinde ihracat için bu fuarın çok büyük katkılar sunacağına eminim. Bu sebeple İ T İ B olarak fuarımıza her türlü desteği vereceğimizi de buradan bildirmek istiyorum. Bu ölçekte bir fuarı firmalarımızla buluşturan Uluslararası Yatak Endüstrisi Derneği başta olmak üzere Birleşik Fuarcılığa, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Bereketli bir fuar olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, en iyi ürünleri en ulaşılabilir fiyatlara tüm dünyaya ihraç eden firmalarımızla Türkiye ihracatta dünya liderliğini hedefliyor. yüz bini aşkın ihracatçıyı temsil eden Türkiye ihracatının tek çatı kuruluşu Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin değerli Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Gültepe'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli başkanlarım, firmalarımızın çok değerli temsilcileri, kıymetli misafirler, değerli basın mensupları, sizleri şahsım ve Türkiye İhracatçılar Meclisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İstanbul Fuar Merkezi'nde ikincisi düzenlenen Yatak Yan Sanayi ve Teknoloji Fuarı'nda, Fuarı'nda aranızda olmaktan büyük bir memnunluk duyduğumu belirtmek istiyorum.
Benden önceki başkanlar konuşmalarında rakamlarla sizi bilgilendirdiler. O yüzden tekrar olması açısından rakamlara girmeyeceğim. Sadece özellikle Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak üretim, ihracat ve istihdam konularında bir kısa bilgilendirme yaparak sizlerden ayrılacağım. Bütün sektörler Türkiye'de gerçekten çok çok önemli. Sektörlerde özellikle Türkiye bazı sektörlerde marka ülke olduğumuzu buradan belirtmek istiyorum. Az önce Osman Başkan aktardı. Bu sektörde de Çin'den sonra ikinciyiz. Zaten dünyada Çin'i yakalamak kolay değil. Gerek nüfus olarak gerek hacim olarak dünyanın yüzde kırk üretimini te-, te-, tedariğini sağlayan bir ülke. Ama umuyorum ki bazı sektörlerimizde birinci, bazı sektörlerimizde ikinci, işte bazı sektörlerimizde yedinciye kadar gidiyoruz. Önemli olan ilk beşte sektörel bazda olmak. Biz de Türkiye İhracatçıları olarak birliklerimizle beraber, diğer S D K'larımızla beraber önümüzde koymuş olduğumuz vizyon şu: Türkiye'yi orta vadede dünyanın ilk aranan on ülke ihracatçısı, ihracatçısı arasına koymak. Bu vizyonla çalışıyoruz bütün birliklerimizle beraber. Başkanımız yine söyledi. Gerek Gıyasettin Başkanımız, gerek Ahmet Başkanımız. Özellikle buralarda yapmış olduğumuz, yine aynı şekilde geçen iki hafta önce tekstil fuarını yaptık. Dördüncü, yani ikinci senenin dördüncü fuarını düzenledik. Yine bir önceki hazır giyim fuarı. Özellikle şimdi de sizin ikinci fuara organize etmeniz ve büyüyerek devam etmesi, özellikle gelecekle ilgili sektörlerimizin dünyayı İstanbul'u fuar merkezi haline getirme noktasında büyük bir atılım ve gayret olduğunu altını çizmek istiyorum. Biz de birlikler olarak ve tim olarak önümüzdeki geçmiş dönemde ve şimdi ve bundan sonra sadece fuarlarla değil, özellikle ticari heyetlerle çok farklı şeyler yapıyoruz. Şu anda biz buradayken bir heyetimiz Venezuela'da, bir heyetimiz başka bir ülkede, geçen hafta Dubai'de, pazartesi de bakanımızla beraber Katar Expo'ya katılmak için yüz elli, yüz elliye yakın firma ve temsilciyle beraber oraya gidiyoruz. Yani durmadan çalışıyoruz. iki bin yirmi üç yılını yüz ticari heyetle tamamlayacağız. Fuarlar hariç. Yine aynı şekilde Türkiye'ye bir sürü alım grupları getiriyoruz. iki bin yirmi ikiyi iki yüz elli dört nokta iki milyar dolarla kapattık. iki bin yirmi üçü inşallah iki yüz elli beş milyar doların üzerinde bir rakamla kapatırız. Yine ayın üçünde bakanımızla beraber Bursa'da Eylül ayının ihracat rakamını açıklayacağız. Tabii son dönemlerde iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikide gibi yapmış olduğumuz rakamlara ulaşmak biraz zor. iki bin yirmi iki, yirmi üçte biraz duraksama dönemi şu anda gözüküyor. Özellikle, e, hem dış alımların, dünyadaki oluşan işte resesyonların, alımların düşmesiyle hem de özellikle son bir yılda kur üzerinde yapılan baskılardan dolayı Türkiye biraz rekabetçiliği bu kapsamda kaybetti. Ama inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde yeni hükümetin de kurulmasıyla beraber, yeni ekonomik politikalarla beraber çok daha fazla hiçbir şekilde moralimizi bozmadan yine eski rakamlara her sektörde kavuşacağımıza canı gönülden inanıyorum. Ve bütün gayretimiz bu şekilde. Yaşanan problemleri adım adım bakanlarımızla konuşarak, Cumhurbaşkanı yardımcımızla konuşarak çözüyoruz. İşte finansmana ulaşma noktasında yaşanan sorunları geldiğimiz noktada aslında eskiye dönüyoruz. Yani kay-, aslında kaybettiğimiz hakları, e, geri alıyoruz. Merkez Bankası kaynaklı reeskont kredilerinin tekrar on katına çıkıp gün, günlük üç milyar T L'ye çıkması. Yine tim olarak bankalarla yapmış olduğumuz anlaşmalar bu kapsamdaki çalışmalarımızı ortaya koydu. Bundan sonra önemli olan uygun oranla, uygun kredi oranı ile bence finansmana ulaşmak. Şimdi faizlerin yüzde otuz olduğu bir yerde bir reeskont kredisi kullandığınız zaman yüzde kırk beşi geliyor ortalama bir yıllık. Tabii bunlar özellikle sanayicilerin bunları kullanıp da, e, kar etme şansı yok. İnşallah bir iki ay içerisinde önce ulaşmayı, daha sonra bu ulaşma noktasındaki doğru rakamla ulaşmayı, ihracatçılara bu konuda destekle ilgili Merkez Banka, Bankası Başkanı ile çalışıyoruz. İnşallah o konuda da önümüzdeki dönemlerde Merkez Bankası Başkanımız tekrar, e, bizle beraber sizde özellikle reeskont kullanım noktasındaki, e, oranlarla ilgili gelişmeyi tekrar sizlerle paylaşmak isteriz. Fuarlar önemli, ticari heyetler önemli. Gelecek olduğumuz noktada rakamları yapabilmek için bu aktivitelerin büyüyerek devam etmesi lazım. O yüzden başkan huzurunda bütün yönetim kurulunu ben tebrik ediyorum. Bunlara adım atmak cesaret, cesaret ister. O yüzden bütün sektörü gerçekten tebrik ediyorum. Bir fuara başlamak çok kolay değil. Bizler de aynı şekilde hazır giyim ve tekstil olarak neredeyse on beş yirmi seneyi geçtikten sonra bir araya gelir bir fuarların alt-, altına imza attık. Risk almak kolay değil. O yüzden emeği geçenlere ben tekrar teşekkür ediyorum. Fuarın öncelikle sektörümüze, daha sonra Türkiye'mize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ve bereketli fuarlar diliyorum ve hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Tim Başkanımıza konuşmalarından, Sayın Başkanım sizi bir süre daha yüksek müsaadenizle sahnede misafir etmek isteriz. Çok teşekkür ediyoruz konuşmalarınızdan dolayı.